Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Herhalde sonra bizi geç aldılar ya. Bunlar farklı bir dernekten gelecek olanlar. E, hocamızın teklifiyle e, birlikte bu işi yapmaya geldik. E, yaşlılarımızın yanına ziyarete, onlarla sohbet etmeye, onların hikayelerini dinlemeye, birlikte vakit geçirmeye geldik. Hiçbir şey için değil, sadece gönül işi olarak bu işi yapmaya, e, birlikte vakit geçirmeye geldik. Hocalarımızla birlikte, gönüllü arkadaşlarımızla birlikte burada hep beraberiz.
Ya şey tavuğu falan şey yapsanız, tabağa boşaltsaydınız.
Ee, biz buraya üniversite ekibi olarak yaşlılara yardım etmek için geldik. Beraber temizlik yaptık. Ee, baharın gelmesi nedeniyle mangal falan yaktık. Çok eğlendik, çok güzel bir gün geçirdik. Teşekkür ederiz.
E, hocalarımızın ve sosyal medyanın aracılığı ile bu etkinliğe katıldık. E, bizim için çok farklı ve güzel bir etkinlikti. Katıldığım için gerçekten çok mutluyum. E, kendi yaşlı yakınlarımızın da ziyadesine, onun dışında başka yaşlıların da ziyaretine gelmek, e, onlarla birlikte beraber olmak gerçekten bizim için çok güzel bir etkinlik. Onların bu e, gününe mutluluk kattığımız için, bu dualarını aldığımız için üzerimize çok hoşnut kaldık gerçekten.
Baharın da gelmesi nedeniyle şu anda beş ailemiz için hepimiz el birliğiyle gönüllü olarak geldik. Önce e, üniversite öğrencilerimizin desteğiyle birlikte evlerimizde e, bayan öğrencilerimiz destek oldu. Erkek öğrencilerimiz de şu an görmüş olduğunuz gibi bahçe düzenlemesi için yardımcı oldular. E, hepsine çok teşekkür ediyoruz gönülden.
Gençler geldiler, yaptılar, her şeyi hazırladılar. Ha, biz de oturduk, yedik. Allah razı olsun hepsinden de. Getirenlerden de, gelip oturup yiyenlerden de hepsinden Allah razı olsun. Neydi?
Ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Onlar beni memnun etti. Allah da onları memnun etsin.
Allah razı olsun. Gençler geldi, toka yaptık, oturduk, konuştuk. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Nasıl mutlu oldu mu bizim geldiğimizi? Nasıl
Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Yer göğ sizden razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Normal diğer evlerde yapan yok mu?
Ya biberleriniz yandıysa?
Ha, bir yerde yiyemedim.
Nerede yiyemedin? Bak hele bak.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Bir yanımız bahar bahçe, dostum dostum. Koydum düştüm koruna, ne koydum düştüm koruna. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Ben
Dernek e, grubuna ekleyeyim ben sizi, üniversite grubuna.
Sizin dersinize şey giriyor.
Hocam e, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği.
Şey giriyor sizin dersinize.